Bugün e, Safranbolu İlçe Müftümüz e, Aydın Bostancı ile e, birlikteyiz. E, Sayın Müftümüze yaklaşan e, Ramazan ayımızla ilgili e, zekat, sadaka ve e, verilmesi gereken fitreler konusunda bilgiler alacağız kendisinden. Öncelikle e, Ramazan ayının gelmesiyle, evet, Diyanet İşleri Başkanlığımız açıkladı. E, şimdi fitre e, ne kadar bu dönem için, e, fitre nedir? İşte e, hangi vatandaşlarımıza verilmesi gerekir noktalarında bizleri ve takipçilerimizi e, bilgilendirirseniz seviniriz.
Teşekkür ediyorum Oğuzhan Bey. Tabii Ramazan ayı e, iftar sofralarıyla, zekatıyla, sadakayı fıtrıyla aynı zamanda bir yardımlaşma ayı. E, onun için Peygamber Efendimiz en bereketli sofra içinde fakir fukaranın olduğu, oturtulduğu sofradır buyuruyor. Dolayısıyla Allah Teala Ramazan'da bir e, fakire, bir muhtaca iftar ettirene büyük mükafatlar verir diyor Peygamber Efendimiz. Ee, İnşallah biz de Ramazan'da iftar sofralarımızda e, hem dostlarımızı davet edeceğiz hem de muhtaç insanları soframıza oturmasına inşallah vesile olacağız. Bu yönüyle Ramazan yardımlaşma ayı. Ramazan deyince de ilk aklımıza gelen sadaka-i fıtır. Ee, bu e, yine dinen zengin sayılan insanların <clears throat> belki bir hani şükür borcu, yani hayat, e, Rabbim bize hayat vermiş, onun karşılığı olarak e, her Müslümanın e, bir fakire vermesi gereken miktar. Diyanet İşleri Başkanlığımız bunu bu sene e, asgari yüz otuz T L olarak belirledi.
Hı.
Bu alt sınırı insanlarımız durumlarına göre e, yani e, imkanları ölçüsünde bunu daha yukarıya çıkartabilirler.
Evet.
Yani yüz otuz T L alt sınırı, bu yüz elli olur, iki yüz olur, beş yüz olur kişi başı. Dolayısıyla bu vatandaşımızın imkanına bağlı. Dolayısıyla sadakayı fıtır bu sene yüz otuz T L olarak başkanlığımız belirledi. Bu e, Ramazan bayramı namazı kılınmadan evvel fakirin eline geçmesi gerekiyor ki hani bundan murat şu, hiç olmazsa bizim verdiğimiz o sadakayı fıtırlarla muhtaç olan insanlar da üzerine elbise alabilsin, ayağına ayakkabı alabilsin, çocuğunu sevindirebilsin ki bayrama herkes mutlu ersin. Çünkü bayram sevinç günleri. Ee, bununla birlikte tabii e, yılda bir defa zenginlere zekat da farz Oğuzhan Bey. Biz şuna inanıyoruz ki Ramazan ayında yapılan ibadetlere Cenab-ı Hak diğer zamanlarda yapılanların yetmiş kat daha fazla sevap veriyor.
Bunu bilen birçok Müslüman zekatlarını da Ramazan ayına denk getiriyor. Hem bir e, bir mali yılbaşı olarak onu belirliyor. Genelde Ramazan ayında zenginlerimiz malının kırkta birini, yani yüzde iki buçuğunu, tarımla uğraşanlar yüzde onunu, öşür dediğimiz efendim ayırıyor. Yine onlar da e, fakire, fukaraya dağıtıyor. Bunun e, zenginliğin sınırı ne? seksen virgül on altı gram işte altın e, veya onun karşılığı paraya sahip olan ve üzerinden bir yılda geçmişse bunu hala elimize duruyorsa efendim bunun işte kırkta birini veya yüzde iki buçuğunu fakir fukaraya dağıtıyoruz. Dolayısıyla bunun da Ramazan denk getirilmesi ayrı bir güzellik. Ee, Ramazan'da bunlar yapılırsa ne oluyor? Fakirler de sevinmiş oluyor. Onlar da en azından bayrama çıkarken ihtiyaçlarını gidermiş olarak e, bayrama ulaşıyorlar. Bu yönle e, zekat da Ramazan ayında verilmesi güzel olur. E, vatandaşımız çoğu zaman şunu diyor: ya işte hocam benim çevremde fakir bulamıyorum ben, işte muhtaç bulamıyorum diyor. Biz ona diyoruz ki biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak e, birkaç yıl önceden beri kanunen zekat ve fitre toplama yetkisine sahibiz. Kanun bize bu yetkiyi verdi. Biz makbuz karşılığında müftülüğümüze gelen, Diyanet Vakfı şubemizle bizim bu binamıza gelen vatandaşlarımızın zekatlarını, efendim fitrelerini alıyoruz. Makbuzunu veriyoruz kendisine ve biz bunları zekat verilmesi gereken yerlere, yani fakirlere dağıtıyoruz onun adına. Bizim e, Safranbolu'muzda e, dört tane hafızı Kur'an kursumuz var Oğuzhan Bey. E, Meşeli Boğaz Hafızı Kur'an kursu, erkekler burada kalıyor. kırk tane öğrencimiz var bizim burada. Esentepe Hafızı Erkek Kur'an kursumuz, elli öğrencimiz var orada. E, Merkez Camimizin altında kız Hafızı Kur'an kursumuz var. Orada da yine kırk beş kız öğrencimiz var. Bir de Sultantepe'de proje Hafızı Kur'an kursumuz var. Toplam bizim yüz seksen yüz doksan civarında Safranbolu'muzda kız erkek hafızlık yapan öğrencilerimiz var. Vatandaşımız zekatını, fitresini bize ulaştırdığında biz e, bu zekatları ve fitreleri e, bu çocuklarımızın yemesinde içmesinde kullanıyoruz. Yani inşaatlara kullanmıyoruz.
Evet.
Tamamen onların e, mutfak masraflarını, yemelerinde, içmelerinde kullanıyoruz. Bazen onlara harçlık olarak veriyoruz öğrencilere teşvik olsun diye.
Hı hı.
Dolayısıyla gönül rahatlığıyla, yani eğer akrabalarında, yakın çevrelerinde böyle bir zekata muhtaç insanlar yoksa biz e, vatandaşımızın bu ihtiyacını karşılama noktasında müftülüğümüz, efendim camilerimiz, cami görevlilerimiz bu konuda hazır. Gerek mahallesindeki cami görevlisine giderse bu ihtiyacını giderebilir. Gerekse müftülüğümüze gelip ben zekatımı vermek istiyorum, e, fitremi vermek istiyorum dediğinde makbuz mukabilinde tamamen kayıtlı bir şekilde bunu karşılıyoruz. E, Demin sizinle de az önce konuşurken bunu söylemiştik. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesine girdiklerinde zekat hesaplama butonumuz var bizim. Oradan da yani girdiklerinde hani zekatlarını hesap edebilirler. E, veya biz burada onlara yardımcı olabiliriz. Böyle bir hizmetimizin de olduğunu vatandaşımızın bilmesini arzu ederiz.
Ee, <clears throat> şeyde yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesinde girildiğinde e, var ellerindeki var olan malları orada belirterek
Parasını, altınını, efendim işte, efendim dairesini, tarım arazisi, gelirini oraya yazdığında <clears throat> o program ona ne kadar zekat vereceğini hesaplıyor ve onu vermesini sağlıyor. Dolayısıyla başkanlığımızın böyle bir imkanı da var. Diyanet Vakfımız e, Türkiye'de en fazla hayır yapan e, kurum unvanına sahip şu anda. E, dolayısıyla hem yurt içinde hem yurt dışında çok büyük faaliyetleri var. Hatta işte Kurban Bayramı'nda da e, kurban hizmetleri var. Dolayısıyla e, belki dünyanın birçok yerinde e, başkanlığımız ve Diyanet Vakfımız e, ülkemiz adına, bayrağımız adına e, o ay yıldızı bayrağı dalgalandırıyor. Efendim ülkemizin insanların hayırlarını hem yurt içinde hem yurt dışında değerlendiriyoruz. Gönül rahatlığıyla e, verebilirler. Bizim her faaliyetimiz, her e, bize giren kuruş denetim altında. Biz yılda bir defa efendim söyleyeyim Diyanet İşleri Başkanlığı müfettişlerine denetleniyoruz. Nereden geldi, nereye gitti, nereye harcandı hepsi kayıt altında. Zaten bize bir vatandaşımız hayır yaptığında biz onu sisteme yüklediğimiz zaman hemen onun telefonuna mesaj gidiyor. İşte şu kadar zekatınız alındı, kabul edildi, şu kadar fitreniz bize geldi veya şu kadar bağışınız bize ulaştı diye e, telefonla da mesaj gidiyor zaten e, ilgili şahsa. Dolayısıyla böyle hizmetlerimiz var Oğuzhan Bey.
Şimdi e, Ramazan ayının gelmesiyle tabii iftarlar, sahurlar başlayacak Sayın Hocam. E, bildiğimiz kadarıyla bu yatılı hafızlık Kur'an kurslarında e, kalan kardeşlerimiz için e, iftar ve sahur programları düzenleniyor. Bu konuda da bizlere bilgi verirseniz seviniriz.
Evet, e, işte demin de ifade ettiğim üzere bizim Kur'an kurslarımızda öğrencilerimiz yatılı kalıyorlar. Dolayısıyla vatandaşlarımız eğer arzu ederlerse e, hem onlarla beraber oruç açma efendim bahtiyarlığına sahip olabilir, hem de o bir öğünlük işte bir iftarlık e, masrafı karşılayabilirler. Hocalarımız onlara yardımcı olurlar. Kur'an kurslarına uğradıklarında e, bu akşam ben de işte iftar ettirmek istiyorum dediklerinde Kur'an kursu yöneticilerimiz onlara zaten gerekli e, imkanı sağlarlar. Biz de onlara bizim elimizden geleni yapıyoruz. Onların geçmişlerine dua ediyoruz. Hatimler okuyoruz. Onların maddi imkanlarına bize destek oluyorlar. Biz de bizim elimizden gelen dua etmeyi onlara yapıyoruz. Dolayısıyla böylece e, sağ olsun e, zaten E, Safranbolu'daki e, Kur'an kurslarımızın bütün iaşe, ibade masraflarını vatandaşımız bizim karşılıyor. Biz öğrencilerimize bir para almıyoruz. Dolayısıyla e, vatandaşımızın hayırlarıyla, zekatlarıyla e, bu hizmetleri yürüyor. Ben bu vesileyle aracılığınızla hayır sahiplerine de şükranlarımı arz ediyorum. Bizi yalnız bırakmasınlar, yine hayırlarını yapmaya devam etsinler inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Herkese hayırlı Ramazanlar diler. Güzel, hayırlara vesile olan bir e, Ramazan ayını geçirmelerini Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.